Evet arkadaşlar, canlı yayınımız açılmıştır.
Kanka.
Dur kanka. Dur. Bir. Evet arkadaşlar, canlı yayınımız açılmış bulunmaktadır. Hemen ışıkları yakalım. Hazır çek. Alper. Bana mal da var ya Alper. Senin çınanı yakarım bak.
He?
Bir daha bana mal de var ya. Çınanı yakarım. Bak adam ol. Ben ne mal olacağım? Asıl sen mal olmuşsun kardeş.
Kardeş, sus kardeş. Evet evet konuşma kardeş.
Bak şurada canlı yayın var var ya.
Tamam hadi canlıyı başlat, canlıyı başlat. Başlat canlıyı.
Açık mal. Hatta bir kişi izliyor.
Hı, tamam söyle.
Sen benim kanalıma abone misin?
He, hayır.
Bak gir abone ol. Ağla ağla, sende bu desenler var mı çantalar? Tek attım ikisilerine de. İkisine de. Ses niye çıkmıyor? Alper.
Ne lan senin YouTube kanalın ismi?
Ha?
Ee, e,
DC ne, mal mısın kardeş? Mal mısın arkadaşım? Her zaman botlar var ya.
Acaba kim izliyor lan şu an?
Ne bileyim kim izliyor. 107 saniye sonra. Alper bir daha küfür edeyim deme şuraya yayındayken.
Tamam mı?
Senin ipin sapın belli olmuyor. Etmiyorsun etmiyorsun, videodayken ne diyorsun, mal mısın? Laf söyle de laf serbest.
Atlat bir kalabalık yere yaslayana atlat bir yaslayana temiz yapak.
Kanka sen mal mısın arkadaşım? Hem diyorsun hem diyorsun.
Hı?
Ay raç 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 diyorsun. Ölüyoruz diyorsun. Bir de git yasnaya diyorsun. Var ya bok giderim kardeş.
Kanka şu olayı çaktırma da canlı yayın olmasa ben yasayana atlamazdım.
Ne var? Ne?
Yayın olmasaydı ben atlamazdım hatta. Lan atla şuraya korkma ya.
Evet arkadaşlar, Alper'in mallığını görüyorsunuz. Beyni gidip geliyor çocuğu. Üşütmüş herhalde beyni arkadaşlar. Mala dönmüyor.
Kanka birisi atladı. Oo, kanka.
Ne diyorsun ya?
Oo, o etme doğru.
Ya hayır arkadaşlar, ayva yiyoruz.
Kanka.
Run run.
Ha.
Kanka al, ayrılma ayrılma. Ya arkadaşlar bu çocuk her zaman böyle yapıyor ya. Malca niye ayrılıyorsun? Ayrılıyorsun. Hayır vurma.
Bir küfür etmek.
Hayır hayır. Kasma oyunu arkadaş. Kasmıyor. Oyun kasma sakın arka. Kasarsam var ya oyun. Çok pis döverim. Arr. Burada da adam var. Neyse ki bot. RP'deki 100 kıyafeti. Dur öldür vereyim.
Dur.
Yumrukla. Var ya kanka adam öldürüyordu beni. Oh çok güzel kıyafet. Ama malca olabilir. Bana göre. Göre göre. Arr. Var ya ölüyordu. Ucucuna kurtulduk ha.
Sezon arkasını fırlama.
Ha?
Ya, elbisem bile var bak.
Arkadaşlar bu malın RP'si falan açık değil arkadaşlar.
Ben sezon Ya tamam.
Kıya bottan alıvermiş.
Ben kim reklam açık olması istiyorum ya.
Ben de yüzlemedim de 24 ama. Kapağıma girsin. Geri versin.
Sana o kafa tutanlar ne rengi gör onlara bir atak üzerine.
Ağlıyorlar. Arkadaşlar canlı yayındayken hava atıyor.
Benim
Normalde ödü kopar. Bin. Bin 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 oyalanma. Malca oyalanayım deme Alper.
Abi
Malca oyalanma Alper. Alper.
yanlış.
Var ya Alper. Dua et.
Git oralara adres.
Kankalığını bil. Bak dua et kankalığını bil.
Koş koş koş.
Bil Alper. O mal dediğin anda var ya seni var ya mahvederdi. Partnerliği falan silerdi. Gidip sınıf arkadaşım kankamla yapardı. Adam ol bir dahakine Alper. Anlıyor musun?
Sihirli kelime değil mi? Hokus hokus pokus.
Yemin ederim Alper, bak yemin ediyorum.
Ay.
Bak dur sus.
Neden çok kötü?
Alper sus, lafımı kesme.
Benim internet çok kötü. MS bayağı.
Arkadaşlar mal herhalde. Bak Alper. Bir daha bir yaptığını göreyim mal.
Hı.
Dışarıda oyna oyna mal dedin ya. Bir daha bir duyayım, bir laf duyayım bana. Bir söyle bir laf var ya. Allah çarpsın ki silerim partnerliği.
Bak Allah çarpsın diyorum. Benim canımı sıkma çocuk. Bak adam oluyorsun. Daha adam olamamış gelip RP 100 diyorsun.
Arkadaşlar şu anda
Mala bak, iyice mala bağlamışsın kendini. Bir de bana mala Erol diyorsun. Asıl sen aşağıda mal olmuşsun. Bir de bana mal diyorsun. Ana. Benim bir orada bebek gibi kankalarım var. Onlarla daha iyi oynuyorum. Senin gibi malca PUBG oynamıyorum ben. Kendini adam sanmış gelip burada bize mal diyorsun. Adam oluyorsun bak. Alper bir daha duyarsan var ya biliyorsun. Silerim partneri. Bak şöyle ciddiyim Alper. Şakam yoktur. Bak canlı yayındayız. Bana küfür ettirme. Tamam. Ha.
Kanka sen bana canlı yayın olsa olmasa bile sen bana daha kaba.
Ne var? Ne diyorsun?
Canlı yayın olmasa bile sen bana daha çok kaba davranıyorsun ki. Burada
Canlı yayında da davranırım. Bebek etme kardeş. Bak benim sinirim bilmiyorsun.
bilmiyorum.
Yoksa var ya ben ağzını kırarım yoksa. Var ya benim sinirim bilmiyorsun. 2 M4 var. Vermiyorum sana da. Akıllan. Öyle veririm.
Adam var. Ya orada bot vurma adam var.
Ne bana mı diyorsun onu?
Diyorum ki oradaki botları vurma adam var burada diyor.
Ben de o şu robot vurma adam olsam. Bir de var ya Alper. Şu oyuna bir laf söyle var ya. Yakarım çını. Nerede adamlar var? Ya bu gibi arabanın var ya.
Aşağıda. Hangarda.
Nerede?
Hangarda adam.
Hangi araba adama nasıl sıkabiliyorsun? Yürü bin. Yürü. Yürü kanka. Valla kanka diye diye de beni soğutuyorsun. Bir daha kanka demiyorum. İyice soğuttun beni Alper.
Evet sen de.
Bana var ya iyi davransan ben de sana iyi davranırım. Ama sen benim sinirim bozuyorsun.
Oğlum ben sana iyi davranıyorum. Ya sen bana iyice kötü davranıyorsun ki.
Nerede kötü davranıyorsun? Sinirim bozuyorsun. Mal diyen kimdi? Ay öyle oynuyor ya mal olmuş. Asıl sen mal oluyorsun. Olmuşsun.
Ananı al.
Benim ismim.
Beni al, beni al, beni al. Beni al kardeş.
Gel gel. Gel.
Kardeş. Bak. Bak
Üç.
Al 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 al. Al al al. Al al. Adam arkamda ya. Hiç mi ses kasmıyorsun? Neyse 11 artı 7. Adam oluyorsun.
Erol sen laflarına dikkat et ha.
Bak Alper. Silerim bak. Sinirim bozma. Şurada yayındayken silerim partnerliğini. Gidip bebek gibi kankamla yaparım.
Yap hayır sil yap. Sil.
Ne yapıyor? Ne anlamıyorum.
Sil ben al. O kadar istiyorsan silebilirsin. Ben sana zorlamıyorum silmeyi.
Sinirim bozma yeter.
Tam dur hatta ben sileyim. Sen silme.
Silme bak. Ben sadece şakasını yapıyorum. Ama silerim.
Nerede?
Bana kötü davranırsan kanka zorlamama gerek yok. Ama bana şey yaparsan kanka o zaman küserim. Ne denir?
Ben iki alt oynuyoruz.
Alper dur. Silmiyor.
Hı.
Silmeyi ver ya.
Biraz.
Sildin mi?
Hı hı. Sildim.
Alper şaka mı yapıyorsun?
Sildim.
Ha sildin, görüyorum.
Google'a girmiştir o.
Aha.
Sildim inanmıyorsun inanmıyorum.
Alper sen bana canlı yayını boşuna mı açtırıyorsun?